Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, birinci dereceden ve ikinci dereceden Ordinary Linear Differential Equation'ları WolframAlpha yardımıyla nasıl çözeceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle birinci dereceden bir denklem uyduralım ve bunun çözümünü Wolfram Alpha'dan bulmaya çalışalım. Mesela y'nin birinci türevi eksi iki y eşittir üç denklemi. Bunu yazmak için Wolfram Alpha'ya gelip solve deyip denklemimizi yazmaya çalışıyoruz. Bu dy bölü dt, yani y'nin birinci türevi eksi iki y eşittir üç denklemi. Enter'a bastığımız anda WolframAlpha bu denklemi e, önce algılamaya çalışıyor ve onu sınıflandırıyor, ardından da çözüyor. Koyduğumuz e, input'u algıladı ve input'u bu formatta yazdı. Ardından bu differential equation'ı sınıflandırdı. Yani birinci dereceden linear ordinary differential equation olduğunu söyledi. Ve e, bazı alternatif formlarını gösteriyor burada differential equation'ın. Ve differential equation'ın çözümünü burada görüyoruz. Burada C bir gibi bir katsayı var. Bunun sebebi biz e, differential equation'ımıza bir initial condition vermedik. Kendisi burada verdiği bazı initial condition'lara göre grafik çizdirmiş. Mesela burada y'nin sıfırdaki değerinin bir olduğu initial condition'ıyla şu grafiği çizdirmiş bize sanırım. Ee, burada y'nin kendisi, burada ise y'nin türevi var. Burada ise bazı e, y sıfır değerlerine bağlı olarak bir aile çıkarmış burada. Yani eğer biz e, Pro Edition'ına sahip olsaydık Wolfram Alpha'nın, buraya yaklaşarak hangi y sıfır değerleri için nasıl eğriler olduğunu e, ayrıntılı bir şekilde görebilecektik. Şimdi daha karmaşık bir equation çözdürelim. Yani second order bir non-homogeneous ordinary linear differential equation çözdürelim. Mesela e, y'nin y'nin ikinci dereceden türevi eksi dört y eşittir üç t olsun. Bu durumda buraya yazmamız gereken e, d'nin karesi y ve dt kare olmalı. Çünkü ikinci türev bu biçimde ifade ediliyor. Ee, kalkülüs ya da matematikte bu şekilde ifade ediliyor diyeyim ben size. Ee, burası dört y, burası da üç t olacak. Şimdi tekrar Enter'a bastığımız zaman WolframAlpha az önce yaptığı şeyleri tekrarlıyor ve equation'ı çözdürüyor. Burada variable'ımızın y, diğer variable'ımızın da t olduğunu e, varsayarak bu işlemlere girişiyor. Evet, gördüğünüz gibi istediğimiz formda yazdı differential equation'ı ve alternatif form, formunu da gösteriyor burada. Differential equation'ımızın solution'ı burada, yani çözümü burada. Burada iki tane e, belirsiz katsayı var. Bunun sebebi de diferansiyel denklemimizin ikinci dereceden olması. Burası diferansiyel denklemimizin e, complementary e, solution'ı. Burası ise particular solution. Yani burası aslında homogeneous denkleme, yani üç t'nin sıfır olduğu denkleme ait olan çözüm. Burası ise e, particular solution. Yani homogeneous solution ve particular solution bize bu non-homogeneous second order e, second order linear e, ordinary differential equation'a e, bir genel çözüm veriyor. Tabi burada initial condition'lar verilmediği için hala C bir ve C iki katsayıları belirli değil. Fakat e, burada C bir ve C iki katsayılarına e, katsayılarına değer e, buldurabilmek için burada iki tane initial condition'a ihtiyacımız var. Burada kendisi bazı initial condition'ları atayarak grafikleri çizdirmiş. Mesela burada y'nin sıfırdaki değeri bir, y'nin türevinin sıfırdaki değeri ise sıfır dediğimiz zaman y'nin grafiği bu. E, y'nin türevinin grafiği ise y'ye göre bu şekilde çıkıyor. Ee, aynı şekilde burada farklı initial condition'lar için farklı grafikler elde ediyoruz. Mesela burada e, bir ekseni kesme varken burada bir ekseni kesme durumu yok. Burada ise farklı e, initial condition aileleri için farklı eğriler çıkıyor. Yine az önce dediğim gibi burada Pro Edition'a sahip olsaydık bunları ayrıntılı bir şekilde yakınlaşarak hangi değerler için hangi curve'leri çıkardığını, eğrileri çıkardığını daha ayrıntılı bir şekilde görebilecektik. İsterseniz e, burada biz kendimiz bir initial condition atayalım. Bakalım kendisi bunu algılayabilecek mi? E, şimdi öncelikle buraya bir virgül koyalım. Y'nin sıfırdaki değerine bir değer atayalım. Mesela iki atayalım. Y'nin türevine de e, türevine de sıfırdaki de, türevinin sıfırdaki değerine ise bir atayalım ve enter'a basalım.
Gördüğünüz gibi burada bizim yazdığımız formatı önce nasıl algıladığını gösterdi ki doğru algılamış. Ee, differential equation'ımızı yine sınıflandırdı. Ardından alternatif formlarını yazdı ve burada solution'u görüyoruz. Gördüğünüz gibi eksi on iki t bölü on altıdan eksi üç bölü dört t geliyor ki bu e, initial condition vermeden burada bir solution vardı. Ben ona e, particular solution demiştim. E, o particular solution burada olduğu gibi yer alıyor. Burada ise C bir ve C iki katsayılarımız belirsizken şimdi belirli bir hale döndü. Çünkü biz iki tane initial condition atadık. Ve bunun ardından hmm, grafiği çizdiriyor. Tabi bu grafikte T ve Y değerlerini göremiyoruz. Yine bu da e, Pro Edition'a e, sahip olunca ancak görebildiğimiz e, detaylar. Evet, bu videoda e, bir Ordinary Linear Differential Equation'ı initial condition'larıyla WolframAlpha'ya nasıl çözdüreceğimizi öğrendik. E, eğer bu videonun size yardımcı olduğunu düşünüyorsanız e, videonun açıklamalar kısmındaki web sitemizi ve Facebook sayfamızı beğenerek bize destek olabilirsiniz.